Selam arkadaşlar, benim adım Mert. Yepyeni bir Plants vs Zombies 2 ile karşınızdayım arkadaşlar. İlerlemiştik, 12. seviyeye gelmiştik. Takip eden arkadaşlarımız bilir, oynatma listesi de kanalımda mevcut arkadaşlar. Eğer ki baştan izlemek isterseniz birden başladık, sıfırdan başladık, 12. seviyeye kadar geldik. Yani zorlaştı oyun. <laughs> Bayağı bir zorlaştı gerçekten arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadar alışmaya çalışıyorum. Sıfırdan başlamıştık arkadaşlar. Bakalım hep beraber güzel bir şekilde umarım güzel güzel yerlere geliriz. Keşiflere devam ederiz arkadaşlar. Zombilere karşı güzel bir mücadele sergileriz arkadaşlar. Ben seviyorum Tower Defense oyunlarını. O yüzden de Plants vs Zombies de sizin tarafınızdan da sevildiği için arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz serisine. Bakalım hemen buradan 13'e gidebiliyorum değil mi? <laughs> 12'den devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler sunacak bize. Bazen kafalar karışıyor, yanıyor arkadaşlar. 1 milyon oluyor. Kusuruma bakmayın. Her şeye çok dikkat etmem gerekiyor. O yüzden de karışıklıklar olursa lütfen kötü yorum <laughs> yazmayın diyorum. Şimdi arkadaşlar lahana kesin alacağız. Lahanamızı alalım arkadaşlar. Lahanayı aldık. Bu dondurucuyu alalım. Bu arkadaşlar Grave Buster çok iyi. Direkt mezarları yok ediyor. Bunlar sıfır para. Onun için bunları alıyorum arkadaşlar. Direkt koymamız gerekiyor. Ceviz arkadaşlar, kesinlikle cevizi koymamız gerekiyor. Ve bir de burada 2 level arkadaşlar bezelyecimiz var. Çiçeğimizi unutmayacağız arkadaşlar. Güneş veren çiçeğimiz var burada arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bu şekilde kartlarımı seçtim. Bu şekilde oynayacağız. Umarım başarılı oluruz. Let's rock diyelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Lütfen bana bol şans dileyin. Hemen çiçekleri ekmem gerekiyor hızlıca arkadaşlar. Daha sonra bakacağım nereden geliyorlar. Evet, güneşleri hemen toplayacağım buradan. Hemen çiçekler buradan köşelerden ektim. Bakalım nereden geliyorsa Grave Buster hemen bunları yok et. Bakın bunlar oldu mu hemen Grave Buster yok ediyor. Tamam, buraya bir tane çiçek yerleştirelim mi? Yerleştirelim. Şimdi buraya bir tane lahana koyacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane lahana koydum. Şimdi hemen Grave Buster dolarsa hemen buradan devam edeceğim. Hemen burasını yok etsin. Bak buradan geliyorlar arkadaşlar çünkü. Hemen buradan çiçek ekelim mi ekmeyelim arkadaşlar. Şu bir tane ceviz koyacağım hızlıca. Ceviz burası tutması gerekiyor. Aşağıdan da çok tehlikeli birisi geliyor. Şurayı da bir dondurması gerekiyor. Hemen buradan Grave Buster burasını yok etsin. Burayı da bir lahana falan gelse. Haydi çiçekler çiçekler, güneş yapın. Bir şeyler yapın diyorum. Buraya hemen bir tane çiçek ektim hızlıca. Çabuk olmamız gerekiyor. Şunu yok etmen gerekiyor. Yeterli. Ceviz burası tutması gerekiyor. Ceviz koyacağım hemen. Hemen hızlıca ceviz dolması gerekiyor. Şurasına bir mezar taşını yok etsin. Tamam, cevizi aldık. Şuraya yerleştirdik. Hemen şimdi buraya bir tane lahana. Güzel. Bak çiçekler de işi yapıyor. Hem çiçekleri koyacağız arkadaşlar. Hem de güzel şekilde bezelye mesela. Bezelye burayı da gelmesi gerekiyor. Cevizi buradan tutacak. Tamam, burayı dikkatli olmamız gerekiyor. Buradakini yok et şimdilik. Ceviz meviz bir şeyler bak. Burada dondurması gerekiyor bunu. Bunu dondursun arkadaşlar. Bezelye falan filan. Haydi güneş güneş gelmesi lazım. Bakın bak.
Cevizle burasını tutsak ne olur arkadaşlar? Ceviz burayı olmaz. Burayı bezelye olacak mecburen. Haydi bakın çok heyecanlı yine bak burasını öldürmesi gerekiyor. Bezelye sendeyiz. Haydi güçlendirme gelse direkt bezelye kullanacağım arkadaşlar. Güçlendirme gelmiyor şu an. Bezelyeyi yok etmemiz gerekiyor şuradaki. Ama diğerlere odaklanalım arkadaşlar. Diğer taraflara da odaklanmamız gerekiyor. Hemen lahanayı aldım buraya. Aa, burası gidiyor. Bir taraf gidiyor arkadaşlar. Burası tut. Burası tut. Aa, bakın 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 çok kötü oldu. Burasına biraz buz atacağız. Tamam. Burayı da yok edeceğiz. Bak birisi daha geliyor. Çok kötü bir aşağıdan yukarıdan her taraftan bir şey geliyor. Tamam, bir tanesi kaçırdık arkadaşlar. Bir tanesi buradan <laughs> öldürdü bizi. Tamam, burasını aldık. Güzel. 500 paramız oldu. Hemen buralarını yok et. Bak burasına güçlendirme gerekiyor arkadaşlar. Burayı bezelyeleri çakacağız. Çabuk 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 çabuk. Burayı da lahana koydum şimdilik. Hemen bak burası tehlikeli. Ortadan geliyor. Burayı da bir tane ceviz tuttuk. İki tane cevizle belki tutarız arkadaşlar burasını. Haydi artık güçlendirmeler gelmesi gerekiyor bana arkadaşlar. Burası dolarsa biraz hızlı bir şekilde saçıracak her tarafa. Güzel ultimizi atacağız arkadaşlar. Bunlara devam edelim arkadaşlar. Bu mezar taşlarını yok etmeye. Hemen topladık. Haydi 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 bak burayı hepsini yerleştireceğiz bir şeyler. Buraya bir dondurma atalım arkadaşlar. Buraya da bir ceviz koymamız gerekiyor. Hemen bu arkaya bir tane bezelye yerleştirdim. Çok fazla oldular. Geliyorlar. Yanıyoruz arkadaşlar. Yanıyoruz. Çabuk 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 çabuk. Yok etmemiz gerekiyor. Hemen buradan bir tane çakacağım ya. Bir tane alacağım buradan. Hemen şuraya bir tane güçlendirme. Lahana. Bak lahana yaptım. Her tarafa bombaları sıçrattı ve yok etti. Bak şimdi geliyor arkadaşlar. Bunu az önce gelseydi. <laughs> Şimdi geldi. Neyse bir tane daha güçlendirmeyle arkadaşlar lahanaya verdim. Hemen lahana buradan her tarafa sıçrattı. Patlattı ultisini güzel bir şekilde. Hala ölmedi şurası ya. Şurası çok tehlikeli oldu arkadaşlar. Şurası biraz sıkıntılı döneme girdik burada. Haydi bakalım. Bakın cevizlerle buraları tutmamız gerekiyor. Biraz devam etmemiz gerekiyor. Karışık oldu. Her taraf karıştı. Şuraya da biraz güç gerekiyor arkadaşlar. Ceviz olsa hızlıca arkadaşlar çok güzel olacak. Bak burası gitti arkadaşlar. Yine ortadan kaybettik bir şekilde. Çünkü orada biraz sıkıntı yaşadık. Bak burası dolması gerekiyor. Burayı lahana mı koyalım arkadaşlar? Lahana biraz, bir de bezelye. Burası aa keşke koymasaydık. <laughs> Orası komple gidiyormuş ya. Neyse burayı tutacağız. Yukarısı tutacağız bir şekilde. Ondan sonra bitecek zaten. Ama zorlandık mı? Zorlandık. Hemen burasını tut. Hemen burasını tut. Ah be, ceviz koysaydık oraya. Aa gerek yok, kalmadı. Kırdık onun tabutunu da. Haydi bakalım şimdi orayı güzel bir şekilde yok etmemiz lazım. Neresi gitti arkadaşlar? Bir iki taraf gitti. Aga be tamam ama bayağı zorladı bizi. <laughs> Bayağı zorladı. Neyse ki geçtik arkadaşlar. Neyse ki geçtik ama yenilmedik. Ama gerçekten çok zorluydu ya. Kabul edin, işler karmaşık oldu artık. <laughs> O kadar basit geçemiyoruz arkadaşlar. Sıkıntılı bir döneme girdik. Haydi bakalım şimdi burasını kıralım. Şimdi paralar maralar gelsin. Ya ultiler açılsa hızlıca arkadaşlar, ultiler Tutuyor ama maalesef ki ultiler açılmıyor. Varsa sizin arkadaşlar biraz bana böyle vermeniz gereken bir taktik söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Ben de ona göre tabii ki bakacağım arkadaşlar. Ya patates de tabii ki güzel olurdu bence. Belki de patates diyeceksiniz, patlatıyor çünkü patates arkadaşlar. O da olabilir. Biraz biz geç kalıyoruz sanki ya. Askerlerimizi yerleştirmede biraz sorun yaşıyoruz gibime geldi. Bakalım bu neymiş ya. Bakalım neymiş. Survive without plants on Dave's mold colonies. Hiçbir bitki olmadan hayatta kal diyor. Nasıl kalacağız ya? Bak bu yeni bir mod geldi burayı. Nasıl yapacağız? Yo trip. Ayda zombiler geliyor. Biz ne yapacağız? Aa geliyor ya. <laughs> Güzel. Dedim bitkisiz mi olacak? Şu arkaları yoksa arkadaşlar kullanamayacak mıyız? Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse bak ceviz kesinlikle alacağız arkadaşlar. Ceviz tutuyor. Bakalım şimdi siz de yorumlarda bana söyleyin arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor. Sadece lahana üzerinden mi gitsek acaba arkadaşlar? Lahana güzel ateş ediyor. Yukarıdan ateş ediyor. Bezelyeye hiç girmesek mi? Bezelyeyle kafamız mı karışıyor acaba? Tamam çiçeği aldık tekrardan. Patates alalım. Burada bumerangım var ama çok yüksek arkadaşlar. Bumerang da 175'te açılıyor. Orada biraz sıkıntı yaşıyorum bumerangda arkadaşlar. Açılana kadar biraz sorun oluyor benim için. Bir tane buradan buzlayıcı alayım. Tamam bezelyeyi arkadaşlar şu an almayacağım. Sadece lahanayla devam edeceğim. Upgrade'ler var mı? Tamam bak cevizi upgrade yapacağım arkadaşlar. Kesinlikle cevizi bir upgrade yapalım. O bizi daha iyi güç versin arkadaşlar. Tamam bak başka upgrade olmuyor. Bu oluyor mu? Grape Buster kaç bin para mı? Gerek var mı? Bence gerek yok arkadaşlar. Bu var mı? Bunlar aa bak bunların üstüne bastığında geri gidiyor. Tamam bu buzlayıcı da upgrade yapalım ya. Bir tane buzlayıcı upgrade olsun arkadaşlar. Başka var mı? Patates. Patatesi de yapalım ya. 50 para. Nasıl olsa çok ucuz. Sıkıntı yok. Hemen onu da upgrade ettim. Burada lahana var mı? Tamam. Tamam baştan dizeceğiz. <laughs> Üzerine basınca gidiyormuş arkadaşlar. Tamam neyse. Ceviz, lahana, hemen çiçek arkadaşlar. Buradan Grape Buster, patates mayını ve arkadaşlar şöyle bir şekilde tamamlamak istiyorum. Buna bir tane daha upgrade geldi. <laughs> Sıkıntı yok ama bak buradan da basabiliyormuşuk. Yanlış yerden basmışık. Neyse tamam arkadaşlar ben böyle let's rock diyeceğim. Haydi bakalım devam edeceğiz. Şu arka tarafa muhtemelen yerleştiremiyorum arkadaşlar. Yerleştiriyoruz mu? Hayır. Bak you can't plant on mold colonies. Tamam. Bak bu çiçekler ekilmesi gerekiyor. Biraz önde savaşacağız arkadaşlar. Umarım hızlı gelmezler. Tamam bu çiçekleri böyle burada tutmamız gerekiyor. Grape Buster hemen yok et. Bak buradan geldi. Şimdi buraya hemen lahana oluşturmamız lazım. Hemen ceviz de burasını tuttum arkadaşlar. Lahana gelsin arkadaşlar. Lahanayı bekleyeceğim. Hemen buradan lahanayı ektim arkadaşlar. Bu bunun üstüne atsın. Görüyorsun cevizimi hemen yemeye başladı cevizi. Tamam hadi çiçek de ekelim arka tarafa. Grape Buster burası yok et. Hemen lahana ikilememiz lazım burasını. Çabuk çabuk çiçek çiçek çabuk ol ya. Cevizim de gidiyor. Cevizi yiyorlar arkadaşlar. Lahanayı hemen buradan devam arkadaşlar. Bir tane ceviz, evet bir tane daha ceviz burayı. Burası sıkıntılı oldu. Bak cevizi yok ediyorlar.
De yukarılardan da geliyor. Bak yetişemiyoruz arkadaşlar. Haydi olması gerekiyor bunlar ya. Haydi çabuk. Bir tane güneş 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 ver bana. Enerji ver, güneş ver. Bak be, beklememiz gerekiyor. Tamam güzel. Haydi lahanayı buraya yerleştirdik. Tamam bu tarafı ne olacak? Bu tarafı ne yapacağız biz arkadaşlar? Çabuk ol, çabuk ol. Haydi burada level 100 olduk. Açılması gerekiyor. Tamam. Hemen buraya ceviz yerleştirsek çok güzel olacak. Ben tutacağım ya burasını. Biraz buzlamam gerekiyor şurasını. Hemen hızlıca buzladım arkadaşlar. Hasar yemek istemiyorum çünkü. Hasar yemek istemiyorum. Tamam bak buradan da geldi. Hemen buraya bir tane daha yerleştireceğim. Cevizle de burasını tutmam gerekiyor. Tamam güzel. Biraz sakinledik şu an güzel bir şekilde. Bu arka tarafta olmaması da çok sıkıntı oldu. Şimdi burada arkadaşlar Grave Buster'ımızı kullanabiliriz. Tamam bak buradaki Grave Buster direkt yok ediyor taşları. Buradaki güneşleri toplayacağım. Çabuk lahana olsun arkadaşlar. Lahanayı buraya mı koyacağım? Lahanayı bekletiyorum. Belki bu alttan gelecek. Dediğim gibi alttan geliyorlar. <laughs> Hemen buradakilerini aldım arkadaşlar. Alttan geliyor. Ceviz arkadaşlar. Burayı bir cevizle burasını bir tutmamız gerekiyor. Hemen tamam. Buradan Grave Buster kullanacağım. Şuradaki mezar taşını yok etsin. Ceviz açılacak mı? İki tane lahana buraya yerleştirdim. Bir tane buraya güneş ekledim arkadaşlar. Tamam. Güneş bana şimdi güç verecek. Buraya hemen bir tane mayın ekledim. Tamam bak mayın da işe yarıyor demiştik. Tamam Grave Buster'da işimiz kalmadı. Burayı da buz mu eklesek? Tamam bir tane buz yerleştirdim. O da bedava zaten nasıl olsa. Yukarıdan aşağıdan geliyorlar. Burayı tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Bir tane yukarı bırakacağım ben. Ceviz ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Çünkü yukarıdan da gelebilir. Aşağısını unuttuk ya. Aşağısı kaldı. Aşağıya hemen arkadaşlar. Hemen hızlıca acil davranmam lazım. Ne olur hemen mayın oluşsun arkadaşlar. Oluşmazsa sıkıntı. Haydi bir tane ceviz, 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 ceviz olsun. Ceviz hemen geliştireceğim. Olamadı arkadaşlar. Patlaması gerekiyor. Şu an bu patlaması gerekiyor burada. Bu patlarsa bizi tutar. Patladı mı? Patladı mı? Patladı mı? Patladı. Çok iyi. Bitti mi? Bitmedi. Yukarıdan devam ediyor. Haydi patates mayını tekrardan buraya ekledik arkadaşlar. Güzel. Yukarıdan tekrardan bir lahana yerleştirdim. Bunları tutması gerekiyor bu lahana. Haydi bakalım devam arkadaşlar. Az kaldı zaten. Son bir tur kaldı sanırsam. Şurayı bir tutun arkadaşlar. Burayı bir tutsunlar. Tamam rahatlayalım ve aşağıda arkadaşlar güzel bir şekilde. Hemen lahanayı tekrardan buraya ekelim. Güzel, mükemmel. Patates mayını buraya ekebiliriz. Hızlıca olması gerekiyor. Şurada bir mayın var. Güzel. Haydi bakalım. Bugün biraz daha oynadık. İyi oynadık sanırsam. Hemen bunu al. Hemen buradan güzel bir şekilde böyle. Şimdi ultimi attım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ultimi attım. Bütün her tarafta güneşler saçıldı. Haydi buraya bir tane daha lahana ektim. Şimdi güneşler paramız var arkadaşlar. Yeterince güzel. Çiçeklere gerek yok. Buradan bunu tutsunlar. Bunu da aldım. Bir tane daha ulti geliyor. Bir tane daha ulti geliyor. Haydi attık. Her şeyi parçaladık. Güzel. Bak ultiler işe yarıyor. Biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar ultilere. Cevizler çok iyi. Cevizler çok iyi tuttu arkadaşlar bu sefer. Cevizler mükemmel. Patates ekmemize gerek var mı? Bitirdik mi yoksa lahanayla güzel bir zafere ulaştık mı? İşte lahanayı tuttu arkadaşlar. Hiçbir şekilde zayiat vermedik. Güzel. Bak bunu da alalım. Bu neymiş? Yeni bir şey açıldı. Güzel. Bak paraları cukkaladık. 10 numara 5 yıldız oldu. Biraz stres yaşıyorum. <laughs> Ama sıkıntı yok arkadaşlar.
Stres olmazsa arkadaşlar bu sefer de tabii ki biraz geride kalmış olabiliriz. Heyecan iyidir arkadaşlar. Bonk Choy gelmiş. Bu ne, marul mu arkadaşlar? Marula benzettim ben buna. <laughs> Marul olabilir arkadaşlar. Neyse, continue diyelim. Bunu yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Exit to map diyelim arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şimdi map'imize döndüğümüzde bakalım kaçıncı seviyeye kadar geldik arkadaşlar. 14 yaptık arkadaşlar. Güzel. İki tane daha atladık. 14. seviyeye ilerledik. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bence ne düşünüyorsunuz? Tabii ki bazı hatalarımız oluyor oyunda. Ama toparlamaya çalışıyoruz. Alan çok kısa. Arkayı da iki tane kapattılar. Ön tarafta savaşmaya çalıştık. Burada cevizler tuttu. Gerçekten ceviz çok önemli. Ön tarafa ceviz, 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 ceviz. Arka tarafa da lahanayla çözdük işi diyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bu serinin devamı için ne yapmanız gereken şey biliyorsunuz. Bir tane beğeni, bir tane abone atmanız yeterli olacak. Ben de bilirim ki arkadaşlar siz bu seriyi beğendiniz. Devam ederiz. Biliyorum birkaç tane arkadaşım var, yorumlarda yazıyor sürekli. Onlara da çok teşekkürler ediyorum. Beni motive ettikleri için bu seri için arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.